Evet arkadaşlar, bugün biz nereye geldik Zeynep Elisa?
Ben topladım.
Oyun alanına geldik. Bugün oyun alanına geldik. A V M'ye arkadaşlar. Oraya doğru gidelim bakalım. <gasps> Zeynep Elisa bak şuraya. Labubular var şurada anneciğim. Bak dans ediyorlar. Çok tatlılar. Değil mi anneciğim? Sen de geç yanlarında dans et. Et bakayım aşkım sen de. Dur orada. Dans et bakayım, nasıl dans ediyor labubularda? Öyle mi yapıyorlar? Başka nasıl yapıyorlar aşkım? Bekle anneciğim, gitme, seni kaçırırlar aşkım. Babanın yanına gidelim mi? Nerede baba?
O da bambi.
Hadi gel babanın yanına koş bakalım. Yavaş yavaş. Anneciğim bak şurada da labubular varmış. Arkadaşlar bakın tam şurada. Bak anneciğim, gördün mü sen de? Git sarıl bakalım onlara. Yavaş. Gel hadi babamızın elini tutalım. Dikkat edelim, labubular var. Her yerdeler anneciğim. Burayı istila mı etmişler acaba? A V M'yi ele geçirmeye mi çalışıyorlar? Hı?
Kızım labubu bu. Yallah.
Nerede aşkım labubular?
Abi.
Bak aşkım tam şurada da varlar. Bak ne kadar tatlılar anneciğim.
Ha? Oradalar kızım.
Bakar mısın? Bak aşkım. Gördün mü? Dikkat edelim, babanın elini bırakma, tamam mı? Seni kaçırırlar yoksa.
Labubudan kaç, gel gel.
Hadi gel.
Gel. Labubudan kaçalım, gel gel.
Hadi koşalım lavabodan.
Kaçalım kaçalım kaç. Kaç kaç kaç. Yavaş.
Tugay, Zeynep Elisa nerede?
Ya buradaydı. Yok. Nerede?
Aşkım Zeynep Elisa yok. Labubular mı kaçırdı acaba? Şurada labubu soralım. Kızımı sen mi kaçırdın? Kızımı getirir misin lütfen? Zeynep Elisa. Zeynep Elisa.
Zeynep.
Zeynep Elisa. Neredesin anneciğim?
Yok. Nerede? Nerede Zeynep Elisa?
Zeynep Elisa.
Nerede acaba? Yok ki.
Tugay nerede ya? Sen nereye bıraktın kızı ya?
Bilmiyorum.
Neden elini tutmuyorsun?
Buradaydı Zeynep Elisa. Yok. Nerede? Yok. Yok Zeynep Elisa.
Nasıl yok? Ah!
Burada.
Şuradaymış. Nereye gittin? Nereye gittin anneciğim? Kimin yanına gittin?
Bu çocuğu.
Labubu kaçırdı seni. Ben o labubuya şimdi kızacağım. Bir daha kızımı kaçırma, tamam mı? Git buradan. Seni seviyorduk. Kızımı kaçırma bir daha, tamam mı? Gitme anneciğim onun yanına, tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.